Bir günde bu kardeşimizin cenazesine iştirak ettiniz ve bu ailelerimizi makbul eylesin. Cenab-ı Hak kılacağımız namazımızda şimdi de bunun gibi. Değerli kardeşlerim, bu sayılı nefeslerimiz tükenmeden, vaazın üzerine vaaz etmeyi ben uygun bulmuyorum. Dinimizin direğini korumaya çalışalım. Nasıl ki şimdi gündemimizde evlerin direklerine bakıyoruz ya, Peygamber Efendimiz de öyle buyuruyor. Direğimizi koruyalım, evimizde çürük direk olmasın inşallah. Gerek çoluk çocuğumuzdan, aile efradımızdan şöyle kendimize gelelim, aklımızı başımıza alalım. Namaz kılmayanlar başlasın, yarım yamalak kılanlar devamlı kılmaya başlasın, kılanlar da devam edebilmeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, üzereyken bir helallik ve şahitlik almak istiyor. Bu kardeşimize dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Hak helalliğimizi, şahitliğimizi, dualarımızı kabul eylesin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatül mevt. Thumma ileyna turcaun. Ellezîne izâ asâbethum musibetun kâlû inna lillahi ve inna ileyhi râciûn. Ya Rabbi, şu musallada hazır bulunan merhuma rahmetinle muamele eyle. Varsa taksiratını affeyle. Biraz sonra kabre konulduğunda Münker ve Nekir'in soracağı suallere kolayca cevap vermeyi nasip eyle. Amel defterini sağından alanlardan eyle. Sırat köprüsünü şimşek gibi geçen kullardan eyle. Onu ve cümlemizi cennetine girmeyi, cemalini görmeyi, sevgili Peygamber Efendimiz'e komşu olabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Çalışmıyor.
Gel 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 gel. Hele hele.
Kerim sen git geri. Yavaş yavaş
Yavaş yavaş yavaş yavaş.
قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم لئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. فجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من
شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu mübarek Şaban ayı içerisinde huzuruna geldik, el açtık. Ya Rabbi, bizleri huzurundan boş çevirme. Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, günahlarımızı bağışla. Ya Rabbi, ölümlerden ibret alabilmeyi, ölümlere hazırlıklı olabilmeyi cümlemize nasip eyle. Şu arta kalan ömrümüzü rızana uygun bir şekilde geçirmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, Müslüman olarak doğduk, Müslüman olarak yaşamayı, Müslüman olarak can verebilmeyi, huzurunda da Müslüman olarak dirilebilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i de dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Ahirete göçen cümle ölmüşlerin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Şu kabristanlarda metfun bulunan büyük küçük, kadın erkek ne kadar mümin ve müminat varsa cümlesinin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Ya Rabbi, özellikle şu anda huzuruna tevdi eylediğimiz merhum Hasan kulunun ruhuna da hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Varsa taksiratını affeyle. Mekanını cennet eyle. Okunan Kur'an'ın ruhunu nuruyla kabrini pür nur, makamını cennet eyle. Ya Rabbi, Münker Nekir gelecek. Rabbin kimdir diye soracak. Dinin nedir, peygamberin kimdir, kitabın nedir diye sorgu suale çektiğinde Ya Rabbi kendisine kolayca cevap verebilmeyi nasip eyle. Amel defterini sağından alan kullardan eyle. Onu ve cümlemizi cennetinle, cemalinle müşerref eyle Ya Rabbi. Allah rızası için El Fatiha.
Allah kabul eylesin.